Düşünmeden edemiyorum. Son halka arzlarımız lila kağıt ve kotondaki bu ilk günden satışların bir nedeni de hani piyasadan milyarlarca T L'lik bir kaynağın çekilmesi olabilir mi? Borsadan bunun çekilmesi olabilir mi? Olmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Hani ilk gün yüz lira iki yüz lira kar, ikinci gün üç yüz dört yüz lira kar için belki küçük yatırımcı satabilir ama e, o konsorsiyum liderlerinin, o aracıların, o palaların, o bıyıklıların mutlaka başka planı vardır diye düşünüyorum. Demek ki gerek lila kağıtta gerek kotondaki bu son hamleler, bu son düzlük pek de öyle istediğimiz gibi çıkmaması sanki buna bağlı olabilir. Yani bu kadar fazla milyar milyar T L'lerin kaynak olarak çekilmesi. O yüzden S P K aslında biraz halka arz onayı verirken bu şekil halka arzları biraz ötelese daha iyi olur. Ya da tek halka arz onaylasa her hafta iki milyarlık, üç milyarlık, beş milyarlık neyse artık. Koton tavan serisine ilk başladığı günde devam ediyor. sekiz milyon iki yüz kırk iki bin lot tavanda alış emri var arkadaşlar. Lila kağıt ne yazık ki dünkü bıraktığı yerden devam ediyor. Artı altı civarında ama ben yine de bugün Lila'nın tavana doğru bir yolculuğa çıkacağını düşünüyorum. Yani bir, bu biraz güven, biraz başka bir şey olabilir. Ne olabilir? Yani Koton'la beraber Lila bugün tavan kapatacak inşallah arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. sekiz milyon yüz dört bin lot Koton'da tavanda alış emri var. Bakın Soner Yılmaz da aynı şekilde söylemiş. Koton sekiz milyon lot devam ediyor. Biz de satmadık. Biz de gerek Lila'dan gerek Koton'la vedalaşmadık. Gidişatlarının iyi olacağını düşünüyoruz. Daha iyi yerlere gideceklerini düşünüyoruz. En azından birkaç hafta bekleriz. Ne yapalım? Rönesans'ta tek terste kalmadık mı? E gittik Sur tatillerinde terste kalmadık mı? O kadar güvendiğimiz Entera, yenilenebilir enerji şirketi Entera'da terste kalmadık mı? Bir miktar ekledik ama yine de terste kaldık. Umuyoruz bugün kapanışa doğru yine sizlerle paylaşırım son rakamları. Umuyoruz bugün akşama kadar bu halka arzlarımızda daha iyi rakamları görürüz arkadaşlar. Koton güzel sıyrıldı. Lila kağıt biraz daha çabalasa iyi olur diyelim. Bakalım Altınay Savunma ve Koç Metalurji'nin de bugün son günü başvurular için başvurumuzu yaptık. Onun da videosunu sizlerle paylaşacağız. Siz de gecikmeyin. Eğer hala başvuru yapmadıysanız bugün akşamı beklemeyin. Hemen şimdi şu dakikada başvurunuzu yapın arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.